Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Nasıl kullanılması gerekir? Videolarımızın tamamını izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Elde edilecek gelir ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır. Şimdiden teşekkürler.
Deve dikeni faydaları nelerdir? Bilimsel adı Carlina marianum olan deve dikeni aslen Akdeniz'de yetişen bir bitkidir. Halk arasında kengeli, akkız gibi isimleri de bulunan deve dikeninin işte mucizevi sayısız faydaları. Deve dikeni aslında iki binli yıldan beri kullanılmaktadır. Asteraceae familyasının bir üyesi olup ayçiçeği ve papatyalar gibi diğer bitkilerle ortak özellikler gösterir. Milattan sonra kırk tarihinde Yunan hekim ve botanikçi Dioscorides deve dikeninin şifa verici olduğunu ilk kez açıklayan kişi oldu. Kansere karşı faydalı etkiler sağlar. iki bin yedide Minnesota Üniversitesi'ndeki araştırmacılar deve dikeni tedavisiyle ilgili şunları tespit ettiler. Prostat, cilt, göğüs ve servikal hücrelerde kanser hücresi gelişimini engellemede dahil olmak üzere silmarin güçlü antikanserojen etkileri olduğuna dair kanıtlar vardır. Silmarin moleküllerinin yaklaşık yüzde ellisi ile yüzde yetmişi silbin türüdür. Bu antioksidan protein sentezini uyarır ve sağlıklı hücrelerin dış katmanını değiştirerek hasar ve mutasyona karşı korur. Magna Graecia Üniversitesi Deneysel ve Klinik Tıp Bölümü araştırmacılarına göre silmarin toksinlerin hücre zarı reseptörlerine bağlanmasını önlediği için bir kanser koruyucusu görevi üstlenmektedir. Deve dikeni kanser, yüksek kolesterol, diyabet, böbrek taşı, safra kesesi bozuklukları, kemoterapi, alkol, cilt hastalıkları ve daha birçok hasara neden olabilecek toksinleri vücuttan temizleyebilir. Aynı zamanda bir antioksidan olan deve dikeni, hastalık gelişimini engelleyen ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilen E vitamini ve C vitamini gibi diğer önemli besin maddeleri açısından da güçlüdür. Ayrıca deve dikeni doğal karaciğer destekçisi ve detoksifikatörü olarak bilinir. Karaciğer günlük hayatımızda bir filtre görevi görüyor ve vücuttan zararlı maddeleri uzaklaştıran toksinlerden bizi korumak için sürekli çaba gösteriyor. Karaciğer detoksifikasyonu ve sağlık. Deve dikeni iyi bir karaciğer destekçisi ve güçlü bir detoksifikatördür. İşlenen toksinleri vücuttan çıkarırken karaciğer hücrelerini yeniden inşa etmeye yardımcı olur. Deve dikeni alkol tüketiminin, gıdalardaki ve suyumuzdaki zehirli maddelerin, nefes aldığımız havadaki kirlilik ve hatta zehirlenmelerin zararlı etkilerini tersine çevirmede etkilidir. Karaciğer aslında en büyük iç organımız.
Diyabet kontrolüne yardımcı olur. Deve dikeni tohumu içerisinde bulunan silimarinin diyabet semptomlarının kontrolüne yardımcı olduğuna dair çarpıcı araştırmalar mevcuttur. Süt deve dikeni içerisindeki antioksidanlar insüline dirençli hastalarda kan şekeri seviyelerinin düşürülmesini kolaylaştırmaktadır. Karaciğer detoksifikasyonu sağlar. Deve dikeni güçlü bir karaciğer temizleyicisi olarak bilinir. İşlenmiş toksinleri vücuttan atmasının yanı sıra karaciğer hücrelerinin yeniden oluşumunu sağlar. Ayrıca oluşan hasarın onarılmasına da destek olur. Karaciğer insan vücudundaki en büyük iç organ olduğu için detoksifiye edici fonksiyonların pek çoğundan sorumludur. Dolayısıyla bir kan temizleyici olan karaciğeri koruyan deve dikeni genel vücut sağlığı için de oldukça faydalıdır. Yaşlanma karşıtı etkileri mevcuttur. Deve dikeni antioksidanları yaşlanma sürecini yavaşlatmaya yardımcı olur. Vücuttaki serbest radikal hasarını önler. Aynı zamanda sindirim sisteminden gelen atıkları temizlemeye yardımcı olduğu için yaşlanmayı yavaşlatır. Antioksidanlar vücudu kronik hastalıklardan korurken cilt yüzeyi de bu faydalı etkilerin tesiri altındadır. Karaciğeri toksinlerden temizler, vücudu toksinlerden temizler, zehirli atıklardan arındırır, karaciğere detoks yapar, yağ yakmaya yardımcı olur, kilo verdirir, çeşitli kanserleri tedavi edici özelliği vardır. Mantar enfeksiyonlarını tedavi eder, bir takım ilaçların yan etkilerine karşı koruma sağlar, Alzheimer hastalığının ilerlemesini yavaşlatma özelliği, kalp hastalıklarını önlemesi, şeker hastalığını azaltması, safra kesesi tedavilerinde anne sütünü arttırmak için sirozu engeller, romatizma tedavilerinde migren ataklarının azalmasında yardımcı olur, varisleri giderir. Deve dikeni nasıl kullanılır? Deve dikenini çay şeklinde demleyip de içebilir veya kapsül haline getirilmiş fakat faydaları azaltılmadan hazırlanmış tablet halinde de alınabilir. Deve dikeninden maksimum düzeyde yararlanmak için tohumunu temin edip bundan çay demlenebilir. Bu çay bir tatlı kaşığı deve dikeni tohumu ve bir bardak kaynamış su ile hazırlanır. on on beş dakika kadar demletilerek sıcak iken sabahları aç karnına ve öğle yemeğinden yarım saat önce ve de yatmadan yarım saat önce içilir. Nane de ekleyebilir, tadını güzelleştirebilirsiniz.